Evet beyler, gazamız mübarek olsun.
Yeah.
Yapmayın artık şunu ya.
Let's go.
Hadi.
Ben şimdi sizin için iki tane vuruyorum.
Mid, mid, mid bakıyor, aç, açılıyor olabilir, dikkat edin.
Göstermiyorum.
B B B B B B.
Açılıyor olabilir.
B pikliyor.
Mid'e flash.
Açılıyor olabilir mid.
B'ye
Pick yapıyor be.
B bir öldü.
flash attım üstel.
Nice.
Solda.
Fail attım onu.
Gel. Pushladım ona gel.
Görüyorum.
Mid pick diyor.
Öldü
Beraber beraber.
Nice.
ki.
Bravo.
Bir tane daha olur. Yatıyor olabilir.
C T'ye elden atacağım smoke.
Beyler, sit, at elden.
At elden.
At Ruin, C T attım.
Ruin'i yakacağım ben ya. Ruin'i yaktım.
Yak Ruin'i.
Girdim.
First box üstü boş.
Ben Ruin'e bakarak
Giriyorum beyler.
Dark
side'e
Dark dark dark
dark.
gidelim.
dark dark.
Neydin var?
Dinkli.
Bir triple triple triple.
Triple.
Rüle atlayayım.
Triple'da.
Beni de vurdu.
C T.
C T.
Bravo Görkem.
Helal lan sana.
Nice.
Helal.
Bravo.
Thank you.
Bravo beyler.
Bravo bravo.
Enes Molly'yi bana ver, ben yakayım.
Ben ev yakına gidiyorum bir tıkım.
Hazır benim çıkış var.
Tamam. Bekle.
Short ay bir de bir şey attı.
Bekle, isteyeceğim. Hazır mı?
Ev öldü, short mid'e bir şey atıyordu.
At.
Attım.
Arıyorum bir.
Bom.
Boş.
Altımda saman saman saman. Pite
B döndüreceğiz mi?
Göremiyorum.
doğru gidiyor.
Molly'm var. Bekle bekle.
Tamam döndürün şu an. Adamlar rotate atmıştır.
Altımda.
Tamam döndürelim bence de.
Evet evet.
Öldü. Oynuyorum ben.
Nice Tuna. Sen oyna Tuna.
Ben long büyük ihtimal. Side... Bir can long. Tek adam bir can.
Hakan abi hızlandırıyorum.
Öldü.
C T öldü gel.
Nice. Speedway olabilir C T, dikkat.
Yes.
Beyler evet.
Duruyorum.
Site de olabilir. Okay. Site second box. Second box.
A boş. Nice oldu.
Nice. Bravo.
Bravo.
Bravo bravo bravo.
Hala orada ya kanka adam.
Kafayı yersin.
Senin A K nerede lan?
Evde.
Kopardı.
Tuna'yla birlikte atalım.
Flash var mı kanka?
Buryanın sağ üstüne bakıyorum. Var simple.
At.
Enes girdim.
Attım.
A P boost. A W P boost.
A P orada, ben yürüyorum.
A W P boost.
Var ya bakacaktım oraya.
Ses. A P eve çıkacak.
B bende beyler kara kadar şu anda.
Neydi attım boiler'a doğru?
Nice Tuna.
Ev öldü, bir tane site.
A P Tuna.
Tuna sen oynayabilirsin.
A W P.
B öldü.
Tamam geri döneceğim.
Beyler iki short. iki short.
İki tane aynı.
Tek B Hakan. Tek B.
Öldü gel gel.
Tek B tek B.
Nice. B boş.
Tam B
B boş.
Es koşarak dönsene.
boş.
B boş. B boş.
Koşarak dön Enes.
Bombayı almanız lazım. Hakan abi duymuyorum yakın.
Beyler C T kadar aldım.
First üstüne çıkacağım.
Tamam bir jump yapacağım.
Mid açılır.
Görmedim.
Enes'e pushlamış olabilir.
Görmedim.
A P öldü.
Nice. Last short'taydı en son.
C T görmüyorum beyler hadi sizi.
Bırak gelsin ya.
Adam short'a bakıyordu.
Bence
Büyük ihtimal short'a A P almış mı?
Almış. Yo, almamış. Almamış.
Almamış A P kanka. O kadar.
Almamış.
Site site.
Almamış.
Aa, side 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 side.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Kendimiz.
A P B'yi de sıktı kanka.
Cancel yapabiliriz.
Geri dönebilir A'ya.
Beyler beni dinlesene.
Atladı evde.
Ee, şu an short boiler'dan çıkacaksınız. Long'a koşacaksınız. B speed yapacağız. Selman benle geleceksin, tamam? Banana geleceksin. Ben
Long'dan mid, mid'e smoke attı.
Tamam.
tamam. Short'a molly yap. Molly çarpacaksın Hakan. Ben short önüne smoke atacağım.
Tamam.
E F gibi.
Aha.
Siz üç long gideceksiniz, okey?
Tamam hazır.
Biz banana döneceğiz değil mi?
Yap şu an. Yes.
Yapıyorum.
Onlara flash at Selman bir tane.
Atıyorum beyler size flash.
At.
At at.
Attım.
Short altı öldü.
Nice oğlum.
Öldü.
Long long öldü.
Spoiler'ı yaktı long'dan.
Öldü.
Öldü.
Nice oğlum.
B'de A P vardı.
Koşuyoruz.
Ay K öldü ha kanka bu arada.
City'lik fight alalım, gel gel.
Beyler A,
Beyler library'e
Ne yapalım?
çe A çevirsene.
smoke attım.
A çevir, A çevir, gel gel.
City'ye gelen olmadı. B'den açılacak büyük ihtimal.
Oynuyor.
Oynayayım mı beyler? Oynuyorum. Trade'imi aldım.
Geliyorum sizle go.
Ben de oynuyorum.
Eve bakacağım bir.
Beraber go.
Side üstü, side üstü,
Evet.
Light üstü.
side üstü, side üstü.
Side üstüne pikledim. Side üstü öldü.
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 Öyle Las A P kaldı. Sanırım.
Evet evet. Ben arıyorum yavaş yavaş.
Evet.
Direkt execute'a girelim.
Gri smoke attı.
Ben Ruin Smoke first molly yapacağım.
Triple'ı yakacağım.
Tamam. Hazır mı?
Attım.
Hazır. Smoke açabiliriz.
Nade'imiz var mı?
Yok.
Var.
Kanka önüne çıktım, önüne çıktım.
Enes.
Enes'te var Enes'te. Elden C T attım.
Tamam, bekle. At.
Atmayacağım.
Kırdım.
Körüm.
Körüm. Körüm.
Öldü.
Beni de dinkledi bir yerden.
Ruin'de.
Site'de bir yerde olmadı.
Ruin'de adam. Ruin'de. Ruin'de.
My Jer flash attı,
Site yok.
Read mi? Okey.
Ruin'de.
evet.
Ruin'de.
Kur o zaman.
Ruin'de.
İkisiniz.
C T'ye smoke attım.
Banana bende.
Bir şey söyleyeyim mi? Counter boost yapabilirsin C T'ye.
Yani çok geç.
Bakar. Yes.
Banana görmedim.
Bir tane iki C, üç C T şu an. Ruins'e bakıyorum Tuna.
Beni yaktı.
City'yi
Enes molly
Ruins'e flash atıyorum
yaktım.
lazım.
Tuna. Attım.
Ay.
Rain yakın. At at.
Tamam. Banana smoke.
Görkem flash'ım var City'ye.
Atayım.
Triple'a geçtim yeniden. Gördü beni A P.
İsteyeceğim, bekle. At.
Bir daha yaktı kanka.
Attım City'ye flash. Boom.
Öldü bir tane daha.
Nice.
Görkem
Bir bir C T.
Ya C T.
City pick.
Reis. iki iki.
Ölme.
Biri bir can.
Yanıyor. Nice.
Nice oğlum.
Nice lan.
Nice.
Çok iyi beyler, bravo.
Bravo bravo beyler. Çok iyi.
Hadi Enes, şu güzel timinglerden bir tane daha yap ya.
Yapayım hemen.
Enes şu üç üçü vur da kazanalım kanka.
Tamam.
Ama iki değil.
Dördü vursan küseriz ama.
dört de değil.
Tamam.
üç.
Duymuyorum bir yer.
Bereş, Bereş.
Döndüm.
Nice.
Nice oğlum.
Hemen flash'ı bırak.
İki, ikisi de koştu.
Hemen flash'la
Low
İkisi de koştu.
çıkartırsın ya.
olabilirler beyler.
Yapmayacağım.
İkisi de koştu.
Olur olur, bırakabilirsin.
Koşuyordu.
Yakın koşuyor.
İki, iki. Enes o da orada.
Sağda. Bakıyorum bak.
Bakıyorum.
Geldim geldim ölme.
Kal cross.
E kal.
Pulda, pulda. Pulda, hala pulda.
Sol Enes.
İyisiniz.
Bir men var ya atayım.
Yap.
Bakıyorum yani. Gel kalk.
Yani bir tık sağa gelsene. Heh. Tamam şu an iyiyiz.
Nice oğlum.
Nice,
Bravo.
Bravo.
Ne yapıyor
bravo.
Karate'yi alın kanka.
oğlum bu ya? Hala piklemeye çalışıyor.
Kerrigan smoke.
Evde altı üst oturacağız direkt.
Kerrigan smoke geldi.
Flash.
Okey.
Sıkıntı yok.
Alta geçtim.
Görkem boost'a bakıyorum sadece.
Sağa
Hı hı.
Sol bende.
bakıyorum. Hı, sağa bakıyorum.
Öyle geldi bana.
Enes at şu an.
Flash attım kanka arkana.
Attım anten. Boom. Deep flash hazır.
Mid, mid çıkabilir smoke'tan.
Körüm. At.
Deep flash attım.
Attım önüne mole attım.
Boom.
Burayı vurursak salarız istiyorsun.
Hı hı.
Bir tane daha. Nice.
Nice, bravo.
Mid çıkmış olabilir.
Smoke attım arkana.
Mermi yok Hakan, mermi yok Hakan.
Dikkat edin.
Attım.
Tamam tamam.
C T'ye falan. Düşük ihtimal. Bozacağım sen. Ben yakın yürüyelim gel.
Boz. Gel.
üç öldü
Duydunuz mu?
Sağa bak.
C
Dört iki.
beyler burası.
T M T olur. Evden yürüyoruz.
Tamam.
Enes salalım mı kanka?
Sağa bakıyorum.
Gel.
Sağa yürüyorum. Sağa yürüyorum.
Yürü.
İkiye dikkat beyler.
Çıkarsa salabilirsin.
A smoke moto.
A girdi bir.
Moto smoke.
Side'dan attı. Short'a yürüyorum gel.
Yürüyorum ben de. Aha, short'a bakarak yürüyorum.
Atladı. Tamam eve gidiyorum.
iki.
E, eve gitsene, eve git, eve git.
Okey.
iki.
Kitim var beyler.
Bir side mi duydun Tülin?
Ee, yok birini duydum, diğerini bilmiyorum.
Ben yürüdüm beyler.
Ha, long olabilir. Ben önden oynuyorum Enes.
Ev benim. Bir saniye bekleyin biraz daha.
Biri side. Side öldü.
Library yaktı. Hakan koş.
Oynuyorum.
Pite
Döndürdüm gel.
Bir T G attım.
bakıyorum.
Çıktım beyler.
Pite bakıyorum.
Side olur, her yer olur.
Pit öldü.
Nice oğlum, bravo.
Nice.
Nice Hakan.
Kanka bir tık bir tık bir tık geçiyorsana.
Bravo.
Bir tık. Ben onlardan A K alayım.
Tamam.
Ama çok agresif oynama.
Hakan bir pick alacağım.
Ne yattım yakına?
Yaktı, almadım, almadım.
Ses.
O koşuyor gibi Görkem. Dikkat et.
B döndüm.
B hızlı gibi.
Oraya mol istiyorum.
Bir tek yapacağım.
Tamam.
Bol üstüne flash'ım var.
Bir rampa bir tane.
Bir can biri.
Ses.
Ev sol.
Yap yap Görkem.
Kanka Molly H G bıraktım döndüm.
Tamam. Ee, direkt pikledi yavrum.
Sola flash'ım var, istiyor musun?
At.
Attım.
Tek kişi oradaydı abi. Sağa dikkat.
İki.
Bir tane daha atıyorum.
iki.
Attım bir tane daha.
Dönmüş bu.
iki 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 tane.
Nice.
Kanka girmedi galiba şu an, ben bir fight alacağım.
iki ve üç.
Kitiniz de var bu arada.
Ses lazım.
C T'ye girdi galiba Tuna.
Buran öldü Enes.
iki iki.
Ses.
Sana geldim.
C T'ye girdi galiba Tuna.
Geri kaçtım.
Nice side'da la A P.
Fight'ta bir yerde.
A P Enes.
Tamam bırak kursun Tuna.
Hı, C dörde doğru bir molly attım. C T'ye yanına geliyor.
Hala side. Yanıyor. Dark'a geçti.
Galiba triple dedi. Bekle bekle gösterme.
Ben göstermiyorum.
Hı hı. Ruin'e bakıyorum sadece. Kontağın oraya pikleyeceğim. Bastı sol tarafa. Sola molly atabiliyorsun at.
üç. iki.
Birazdan at molly. Bekle bekle bekle. Pikledim.
Nice.
Bravo.
Bravo.
Nice, bravo.
G G. Elinize sağlık beyler.
G G G G.
Bekle.